Alanı 25x kare olan kare şeklindeki beyaz bir kağıda her birinin bir kenar uzunluğu 3y olan belli sayıda karesel bölge çizilip mor renge boyanıyor. Kağıdın boyalı olmayan bir yüzünün alanı şekildeki gibi verildiğine göre kaç tane karesel bölge boyanmıştır diye sorulmuş. Şimdi başlangıçtaki alanı 25x kare olarak veriliyor ve kağıdın boyalı olmayan alanı ise bize 2 kare farkı olarak verilmiş. Şimdi biz buradaki ifadeyi daha düzgün yazdığımızda, yani 5x'leri çarptığımızda 25x kare olacaktır ve 6y'nin karesini aldığımızda da 36y kare elde etmiş olacağız. Yani boyalı olmayan kısmın alanı aslında 25x kare eksi 36y kare olacakmış ve bizim için toplam alan zaten 25x kareydi. Demek ki boyalı bölgenin alanı 36y kareymiş diye bir sonuca varabiliriz. Şimdi boyalı bölgelere baktığımızda ise buradaki kare şeklindeki olan bölgelerin alanlarını hesaplayalım. Buradaki kenar uzunluğu 3y verildiği için her birinin alanı 9y kare olacaktır. Ve toplam boyalı alan da 36y kare olduğuna göre o halde 4 tane alan boyanmıştır diyebiliriz. Çünkü buradaki 36y kareyi 9y kareye böldüğümüzde 4 elde edilmiş olacaktır. Ve baktığımızda şıklara doğru cevap B seçeneği görünüyor.